Evet kıymetli arkadaşlar, şu anda yine Tirebolu'nun e, bir farklı köyündeyim. E, Ümit bu e, genç girişimci ve mühendis arkadaşımı yine bahçesindeyim. E, iki kelam kendi bahçesinden verileri almak istiyorum. O dalımız öyle kalsın e, Birol kardeşim. Vatandaş görsün. E, ben e, bu kıymetli çiftçi arkadaşıma, genç çiftçi arkadaşıma bir şeyler soracağım. E, kendi özü gönlünden kendi bilgisini versin. Yani biz dalların hangisine bakarsa baksınlar. Yani hem kardeşlenme yüksek, hem e, yaşlısı hem genci. Evet e, sevgili Ümit kardeşim, sen ne diyorsun şimdi bu aşamada?
Evet. Ya ben burada AYSA Organik ürünlerini üç kere kullandım. Yani Mart'ta vurdum, Nisan'da vurdum ve bir yaklaşık üç gün önce vurdum. Yani bu sonuç ortada. Yani fındıklar, yaprağın canlılığı. Hani genç dallarda var desek var. Yaşlarda yok mu?
Var.
Onda bu da örneği.
Hepsinde var. Al sana ihtiyacı dal.
Gördüğünüz gibi.
Peki e, şey e, kardeşlenme nasıl?
Gayet güzel. Dörtlü, beşli, üç, en, yani en kötü üçlü var. Bir tane arada ikili var. Altılı, yedili var. Aslında ileride bir şunun gibi bir ışkında on tane var yani. Şunu da gösterebiliriz.
Kaldır şöyle hocam, kaldır. O dalıcığımızı kaldıralım. Dal tartmıyor arkadaşlar.
Yani ne kadar genç.
Yani böyle bir şey olamaz yani. Ee, şöyle Ümit Bey. Yağmur da geliyor arkadaşlar. Burası Giresun'un, e, Tirebolu'nun neresi?
Arslancık Köyü, Ağacıkese Mahallesi burası. Ya bu dallar daha şey yani.
Evet arkadaşlar, yani dal da <laughs> ama şimdi bir şey demek istemiyorum.
Evet. Her dal aynı.
Yani hepsi birbirinden mükemmel bir gelişme. Yağmur da yağacak. İnan hava o kadar güzel e, esmerleşti ki. Evet. <laughs>
Yani bu da bu dalı mesela. Daha çok küçük.
İlkleri de aynı, ben genci de aynı.
Daha çok küçük yani. Bakarsanız kaç tane var yani? Bir yirmi otuz tane var galiba. Küçücük bir dal.
Evet hocam, küçük küçük dallar inanılmaz, inanılmaz derecede ürünlerle karşı karşıya.
Hocam ha ben kurumuş dal bak. Orta yolu bir dal. Ömrü bitmiş bir dal ama fındığa var.
Evet, en kötü en kötü dal dahi e, verimle dolu dolu.
Evet. Fındıkta.
Verimle dolu dolu. Buyurun. Şuraya bak. Şuraya bak arkadaşlar. Şuraya bir çeker misin arkadaşım?
Kaçlı, kaçlık sekiz
Şu kaç abi? sekiz tane mi?
Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on taneden fazla mı? Ben mi yanlış saydım?
Evet. Yani var da var arkadaş. Yani
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var onda.
ve bir, bir de on tane. Yani böyle bir şey yok yani. Buyurun. Böyle bir şey yok. Hepsi arkadaşlar mükemmelin üzerinde mükemmel. Peki arkadaşlar, çiftçi arkadaşlarımıza hayırlı olsun. Yapacak bir şey yok. Daha fazla ne kadar yer gösterirsek gösterelim. Hepsi birbirinden güzel.
Ha bak şu dalı da istersen bakalım hocam.
Ve bir özellik daha var arkadaşlar. <laughs> Çek şu Birol kardeşimi de çek ya. Çek şunu.
Evet bak hocam. Yani bu ilacın etkisi.
Yani değil mi?
Şöyle küp yok, pas yok, böcek yeniği yok.
Evet, bir tane de külleme hastalığına bu, e, karşılaşmazsınız.
Doğum da çok güzel.
Dal yere yatmış, bakabilirsin. Ben şu dalı göstereyim.
İnanılmaz bir şey. Başkan, inanılmaz bir özellik. Şuraya bak ya. Püf. Yani gelin kardeşim, sizinle ben onur duyuyorum. Allah'ımızın vermiş olduğu bu güzel nimeti sizinle paylaş.
Bak şuna yapın bir de ya.
Gel şuraya. Yani ben bunu ne hangi boyutta size izah edeyim arkadaşlar?
Kalite ortada hocam.
Ha, bu
Fazla bir şey konuşmuyorum. Şu anda dallar konuşuyor. Çiftçi arkadaşlarım konuşuyor.
yani
Hepimize hayırlı olsun. Var mı bir şey kardeşim?
yani bizim diyeceğimiz bir şey yok. Dal konuştu zaten. <laughs> Dallar.
Teşekkürler.